Ali, konuştun mu?
Ha.
Nöbette miymiş Ercan arkadaş?
Konuştum, nöbetteymiş.
Bu adam hemen bulabilecek mi Ferhat'ın çıkıp çıkmadığını?
İşte bilgisayardan gireceğiz, bakacağız. Bu fotoğraf olayı falan doğru mu değil mi o zaman anlayacağız.
Bana bakın. Ne resimden ne mesajdan bahsedilecek. Hele o heriflerden. Duydun mu? Kimse tek kelime konuşmayacak. Bak çok fena olur. Duydunuz mu?
Ama böyle olmaz ki, şikayet etmemiz lazım.
Hayır.
Kuzey doğru söylüyor. Adam iyice bela olacak başına bundan sonra.
Konuşulmayacak dedim o kadar. Anladın mı?
Ben söyleyeceğim polislere. Sen yine iş açacaksın başına.
Cemre.
Neyse tamam hadi. Girelim şu adamla bir konuşalım da sonra bakarız. Geç.
İspiyoncu. Eskiden kendi işini kendin hallederdin. Beni karakolda arama. Ben baktığın her yerde.
O mu?
Oh.
Ne diyor?
Lan.
Ne oldu oğlum?
Ne yazmış?
Lan.
Kuzey oğlum ne oldu? Ne diyor? Hadi gel. Gel şu adamla bir konuş.
Lan Ferhat. Seni geberteceğim bu sefer.
Oğlum iyi misin?
Adam gibi çık karşıma lan köpek.
Ne oluyor?
Şş, Kuzey tamam sakin ol. Gel şu adamla bir...
Hey, ne oluyor orada?
Gel.
Yok, yok bir şey. Biz halledeceğiz kendi aramızda.
Yok bir şey memur bey.
Tamam abi şimdi çıkıyoruz, bir mevzumuz var.
Seni geberteceğim lan. Erkek gibi çık karşıma lan.
Kuzey.
Erkek gibi çık karşıma oğlum. Erkek gibi çık karşıma.
Ne oluyor? Kendine gelsene bir. Hani bir şey yok.
Kuzey gel şu adamla konuşalım sonra bakarız. Gel. Gel.
Adam gibi çık lan karşıma.
Hadi, hadi gel.